ABC üçgeninde BD'miz DC eşit, AB'miz 10 birim, AC'miz 14 birim ve bizden de ne istemiş? X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Bakın burada yapacağımız şey şu olsun. D noktasından AB'ye paralel çekiyorum. Noktamız E noktası olsun bakın. Eğer bunlar birbirine paralel ise ve BD'miz DC eşit ise AE'nin de EC eşit olduğunu söyleyebilirim. Ve tamamı 14 olduğuna göre 7, 7 olarak ayrılır. Ve DE AB'nin orta tabanı olduğuna göre 10 ise burası kaç birim olur? 5. Ve oluşan üçgende bakın üçgen eşitsizliğinden şunu söyleyeceğiz. Herhangi iki kenarın toplamı yani 7 artı 5 12 büyüktür diyeceğiz x'ten, o da büyüktür 7 eksi 5 2'den. Ve o zaman x'in bu aralıkta alabileceği 9 tane değer vardır diyoruz. Cevap A şıkkı.